Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz böyle yapıyoruz. Şimdi bunu tutuyoruz. Bunu suyu dediğim. Anam.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sıra ablada.
Evet.
Betül, şimdi sıra sende. Hadi gel.
Betül gelsene buraya. Gelmiyor.
Nazlanıyor Betül, değil mi? Naz yapıyor. Şimdi Betül kendi yerini boyayacak. Ondan sonra evin birisini sen, birisini Betül yapacak, tamam mı?
Ha, suyun rengi değişti.
Şimdi ben evi yap.
Ben bir şey olmaz. Şimdi Betül önce kendi yapacağı yeri bitirsin.
Şimdi ben bunu yapacağım.
Evet ama önce Betül bitirmesi lazım.
Elim tutamıyor.
Ellerin de mi boya oldu?
Şimdi eli yapacağız.
Evet.
Ben elle yapayım. Yapayım. Elleri.
Hı hı. Betül bozuyorsun şu an, farkında mısın?
<laughs> Elim yapayım. Şimdi ben bunu yapacağım. <laughs> Elime yapayım.
Hayır, oralara yeşil yapmayacağız ki. Ah sen.
Niye?
Hayır. Yeşil olmayacak oralar.
Aa. Anne işim var ya. Akşam ben elle yapacağım. Şimdi bunu el buyu buyu. Şimdi çok büyük vardı. Buyu buyu. Yapıyorum. Buyu buyu.
Bak ah sen ne kadar özenek yapıyor Betül. Sen hiç özenmiyorsun.
Tamam.
Hmm.
Sen de bunu ediyor.
Onu yıkayıp geleceksin.
Anne şu suya da değdirebilir.
Akşam ben elimi ay bunu tutmuyor.
Hı? Şurada mı?
Hı hı.
Tamam senin elini bakacağım. Gülay. Anne şöyle sana.
Ben nasıl kalkayım şimdi?
Ya şuradaki suya çarpsın.
Dökülür üstüne. Değdir bakalım buna. Çıkacak mı?
Biz hep öyle yapıyoruz banyoda bundan.
Çıktı mı?
Biz hep bundan yapıyorduk.
Bakayım.
Anne bu sadece banyoda çıkıyor. Ben yaptığımda.
Tamam. O kadar yeter. Boya bitince hepsini güzelce yıkarız.
Senin ele.
Bitti.
Hı.
Tamam bitti.
Tamam.
Bitti mi Betül şimdi?
Evet. Ha, şu var.
Bitti mi gerçekten?
Görmedim.
Artık rötuşlarını da ben yapacağım.
Rutuş. O ne?
Çünkü boyasını güzel yapamıyorsun Betül bak.
Anne ben iyice boyayı boyayayım. Anne toplam bir şey yap.
Hı.
Bak.
Ver bana şunu 2 dakika halledeyim ben.
Anne ben de yapayım.
Nereye? Ay ben önceden yaptıklarımızı çıkarayım mı? Hı?
Ney?
Önceden yaptığımız.
Çıkar.
Tamam. Sence hangileri güzel olmuş yorumlara yazsınlar. Ama yorumlar açık olursa. Ay.
Bütün ağaçlar var.
İlk bunlar.
Niye bunlar getirdin?
Tam bekle. Daha bir sürü var.
Çilek. Bu ne? Bu ne?
Hı?
Havuç.
Evet, önceki yaptıklarımızı da gösteriyoruz.
Bu ne?
Bakayım. Öbür tarafını göster.
Burada da var başka.
Bak.
Diğer tarafını göster. Onu göremiyorum ben şu anda. Ah sen ne olduğunu. O çilek.
Ama çilek.
Ama içinden en güzeli armut oldu.
<laughs>
Bakalım başka var mı?
Armut. Bu ne?
Biz bunu böyle boyamaya devam edeceğiz. Artık sonunda görüşeceğiz.
Arkadaşlar hamurumuzun sonucu böyle çıktı. Bunları da önceden yapmıştık okul için. Neyse. Böyle isimlerimizi yazdık ellerimize, doğum tarihlerimizi ve evler bastık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu arada Biz bunu yapmak için arkadaşlar yapımızın sonucu böyle. Evet arkadaşlar, yapımızın sonucu böyle. Bunları da önceden yapmıştık. Çok güzel. Ama videomuzun sonuna geldik. Diğerki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu videoların fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.